Günaydın, yeni videoya hoş geldiniz. Geç kaldım ama yine de konuşmak <laughs> istedim. Okula gidiyorum yine. Klasik. Bir lip balm süreceğim. Çok kuru dudağım sürülmüyor.
M4.
Merhaba, kısaca bir bugünü anlatmak istedim. Şimdi biz Kadıköy'e gittik. Modaya falan gittik. Bir sürü fotoğraf çektik. Çünkü bizim bir tane dersimizin finalinde fotoğraf teslim edeceğiz. 20 tane. Çok eğlenceli bir gündü. Çok güzel bir gündü. Bayağı böyle eğlendik, güldük falan. Fotoğraf makinesi falan aldık okuldan. Çok güzel bir gündü. Günlük bu kadar. Büyük ihtimal başka hiçbir şey yapmam. <laughs> Çünkü çok yorgunum. Ders falan da çalışmayacağım. Yarın görüşmek üzere.
Oraya bir çay gelecek. Oraya bir çay gelecek.
Günaydın. Merhabalar. Şu an yüzüm falan çok solgun. Uğraşamayacağım bir şey sürmekle falan. Böyle konuşmaya geldim. Bu video boyunca çok az konuştum. Bu hafta, bugün günlerden perşembe bu arada. Bu hafta full gezdim. <laughs> Pazartesi günü zaten okulumuz yoktu bizim. Hocamız ders iptal etti, gitmedik. O gün zaten her yerim ağrıyordu yani. Full uzandım, hiçbir şey yapmadım o gün. Sonra salı günü Kadıköy'e gittik. Modaya falan indik. Fotoğraf çektik. Okuldan kamera aldık. Çok güzeldi kamera. Kendime kamera alacağım. Bende var aslında analog kamera da filmler o kadar pahalı ki kullanamıyorum yani. O yüzden bunu almak çok güzel olacak. Para biriktirmeye başladım. <laughs> Bakalım ne zaman alırım artık. 10 yıl sonra size söylüyormuşum kamera aldım. <laughs> Şaka, alacağım. Bu arada bu fotoğraflar bizim final sınavımız için. Finalde bunlardan not alacağız. Daha sonra dün de yani çarşamba günü de Üsküdar'ı gezdik. Zaten biz her gün Üsküdar'dayız neredeyse.
Abartıyorum tabii. İşte Üsküdar'a gittik. Kaftan Sokağa falan gittik. Orada da fotoğraflar çektik. Yolda falan fotoğraf çektik. Daha sonra Abdülmecitefendiköşkü'ne gittik. Orada bir sergi vardı. Kıyafet sergisi vardı. Eskiden kadınların giydiği kıyafetler falan koymuşlardı. Bu arada salep yaptım. Salep. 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 Neyse artık neyse. Hiç uğraşamayacağım şu an <laughs> doğrusu bulmakla. Çok hızlı konuştum ya. Sanki hiçbir şey anlaşılmadığı gibi hissediyorum. Umarım anlaşılmıştır. Neyse. Dün gittik işte o sergiye. Çok güzel bir sergiydi bu arada. Bayağı güzel şeyler vardı. Kıyafetler falan. Eski kıyafetler daha güzel bu arada. Gelinlikler vardı ilk bölümde. Çok güzellerdi. Gelinliklere bayıldım ben. Daha sonra işte bu arada bu iki günde 15.000'den fazla adım atmışım. Bir gün 15'ti, bir gün 17.000'di. Bugün de Perşembe. Sabah okula gittim geldim. Bugün hiçbir yere gitmedim. <laughs> Direkt eve geldim. Çok yorgunum. Ne yapacağım? Yapmam gereken çok şey var. Çünkü bu hafta hiçbir şey yapmadım. Yani bugün Perşembe, ben Perşembe'ye kadar hiçbir şey yapmadım. Hani ders anlamında. Neden bu şekilde şapka taktığımı bilmiyorum. Video edit falan da yapmadım hiç. Edite falan hiç başlamadım ve cumartesi video gelecek. <laughs> Aynen. Yarın da ablamın doğum günü kutlayacağız. Aslında doğum günü normalde pazartesi ama biz yarın kutlayacağız. Cuma günü kutlayacağız yani. Şimdilik bu kadar hayat gelişmeleri. Ders çalışacağım şimdi çünkü bu hafta hiç çalışmadım. Hiç yani bakın bir kere dahi olsun o defterin şeyini açmamışımdır. Biraz edit yapmam gerekiyor. Ders çalışacağım, edit yapacağım. Birkaç işim var. Bu şekilde. Son bir aydır falan böyle o kadar içimde bir <laughs> motivesizlik var ki. Ben hiçbir şey yapasım gelmiyor. Sabahları uyanamıyorum ki ben bir ara çok güzel uyanıyordum. Bu ışık da şuradan biraz tuhaf geldi ama normal bir ara çok güzel bir şekilde uyanabiliyordum. Şu an mesela hiç uyanamıyorum sabahları. Gerçekten hiç uyanamıyorum yani. Her gün geç kalıyorum okula. Her yerim ağrıyor. Ciddi söylüyorum, her yerim ağrıyor. Bakın belim, sırtım, omzum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Mesela şu an hani ders çalışmam gerekiyor ama hiç yapasım yok. Arada böyle şeyler olur ama bir ay sürdü yani. <laughs> Artık biraz aştı yani. Hani insan bir hafta olur, 2 gün olur, 3 gün olur. Bir ay ne? Bir ay ne? Bu ara bu kitabı okuyorum. Balıkçı ve Oğlu. Daha salı günü falan başladım. 38. sayfadayım. Ne kadar büyük bir kitap. Baksanıza. Ahmet Ümit'in de kitapları bu şekilde. 38'deyim. Çok heyecanlı bir yerde bıraktım. Sabah şeyde okuyordum. Okula giderken okuyordum. Sonra işte derslere falan girdik, okuyamadım. Şu anda okusam bırakamam diye hiç başlamayacağım ama çok merak ediyorum. Bir de 2 kitap bitirdim. Ama şu an kitaplıktan getirmeye üşendim. Getirdiğimde gösteririm onları da size.
Hatırlıyorsanız bir tane videoda şey demiştim. 30 kitap okumaya çalışıyorum. Yani 30 kitaba tamamlamaya çalışıyorum diye. Şu an 25 mi olmuştu? Bir dakika. Bunları dün köşkten aldım. O Abdülmecitefendiköşkü'nden. Hatıra kalsın diye. Ha bakın size göstereyim. Şöyle elbiseler var. Zaten ben bunları çekmiştim. Koyacağım videoya. Benim kafa. Bekleyin. Sayacağım 2 dakika. Şu ana kadar 25 kitap olmuş. Bunu bitirsem 26. 4 kitabım daha kalıyor. Ayın bugün 21'i. Bitirebilir miyim bilmiyorum. Çabalıyoruz. Bir şey çekmek istiyorum. 2023 favorilerim diye bir video çekeceğim. Oradan öneri falan yaparım. Bir de şey ajanda yapacağım 2024 için. Onu da çekeceğim. Yani ajanda yapacağım derken ajanda almıştım hazır bir şekilde. Onu doldururken 2024 hedeflerimi falan belirlerken video çekeceğim. Aklımda onlar da. Hiç o kadar enerjim yok ki dediğim gibi bir şey çekesim de gelmiyor. Hedefim yok. <laughs> Herkesin hedefi olmak zorunda mı? Ya şimdi ben ders çalışacağım. O kadar çok eksiğim var ki nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Neyse ben gidiyorum, ders çalışacağım. Artık çalışkan ve zeki biri olmaya karar verdim. Nil Anka. Yoksa Ümmü Gülsüm mü demeliyim? <laughs> Merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Bu video büyük ihtimal yarın bitireceğim. Tam böyle bir haftalık bir şey olsun istiyorum. Şimdi az önce bir tane kitap bitirdim. Onu size göstermek istiyorum. Balıkçı ve Oğlu. Livaneli'nden. Kitabı o kadar hızlı okudum ki gerçekten söylüyorum. Yani bugün bir oturdum, bir sürü sayfa okumuşum ve kitabı bitirdim yani. Çok akıcıydı. Ben şimdi bu yıl 26 kitap okumuşum şimdiye kadar ve kalan bu 9 günde, 9 gün mü 8 gün mü ne 30 kitaba tamamlamaya çalışıyorum. O yüzden challenge gibi bir şey yapıyorum. Zaten bunu söylemiştim ben diye hatırlıyorum. Bugün de işte bunu bitirdim, Balıkçı ve Oğlu'nu. Başka bir kitaba başlayacağım. Bu ay içinde okuduğum şimdiye kadar 3 kitap daha var. Onları da size göstereyim. Öyle küçük şeyler. Bir şiir kitabı şöyle göstereyim. Zaten yani otursanız 10 dakikada bitecek bir kitap. Biraz abarttım tabii.
Güzeldi. Ben şiir çok fazla sevmiyorum. Okuyamıyorum. Okumuyorum ama güzeldi. Bir tanesi Çoluk Çocuk ki bunu ben çok sevmiştim. Favorilerim arasına girdi yani. Sadece çok fazla isim vardı ve hani isimleri artık bir süre sonra kimin kim olduğunu hatırlamayı bıraktım ve okudum yani. Güzeldi. Daha sonra Güzel Dünya Neredesin? Ben bunu da çok sevmiştim bu kitabı. Bayağı böyle akıcıydı, hoşuma gitmişti. Sadece biraz böyle mektuplaşma kısmında sıkılıyordum birazcık böyle bazı kısımlarında. Bence çok güzel bir kitaptı. Şu ana kadar işte bu dördünü okudum Aralık ayında. Şöyle göstereyim. 4 kitap daha okumam lazım yıl bitmeden. <laughs> Çünkü 30'a tamamlamaya çalışıyorum. Böyle 26 falan biraz rahatsız ediyor. Böyle yani yeni kitapta ne olacak bilmiyorum. Şimdi ders çalışacağım. Şöyle koyayım. Ay ışık çok kötü geliyor. Işık çok kötü. Neyse vallahi hiç yapacak bir şeyim yok. Işık kötü geliyor yani. <laughs> Bugün atacağım videoyu <laughs> yüklenmesini bekliyorum ama o kadar geç yükleniyor ki bu videolar. Gerçekten çok sinir oluyorum. Yani dünden beri ben bu videoyu yüklemeye koydum, tamam mı? Ve video 35 dakika. Hani 1 saat değil, 50 dakika değil. Ne bileyim yani. Dünden beri yüklemeye koydum, dün sabahtan beri. Hala 78. Saat 4 şu anda. Bilmiyorum. Umarım 6'ya kadar gider yani. Bir zahmet gitsin. Şimdi ders çalışacağım. Tarih çalışıyorum. Işık kötü geliyor vallahi ama yapacak bir şeyim yok yani. <laughs> Masam burada ışık ters açıya koymuşum. Masamı bu arada şuraya koyabilirim. Şuraya ışık daha güzel geliyor ama bilmiyorum, şu an ona üşeniyorum. Bir yere koyarım yani. Bu kadar. Şimdi ben ders çalışmaya gidiyorum. Gözlemeyle brokolinin <laughs> alakası neresi? Şimdi yemek yiyeceğim. Bir yandan da Gossip Girl izleyeceğim. Ben şey gibi hissettim. Bu Nil Anka. Bu da Ümmü Gülsüm. Bende şöyle bir takıntı var mesela. Şimdi ben 2024 ajandasını aldım, tamam mı? Bu ajandayı işte içini doldurmuyorum. Neden? Çünkü 2024'de daha 8 gün var, tamam mı? Ya ben ancak böyle 2024'e girmeden bir iki gün önce falan o ajandayı doldururum. Çünkü o benim için 2024'te var olmalı. Çok saçma biliyorum. Şimdi video çekeceğim. Ayrı bir tane video. Ama 2024 ajandasını mı yapayım? O şekilde mi video çekeyim? Yoksa 2023 favorilerimi çekeyim? Ona kararsız kaldım. Şu an bu kararsızlık yüzünden bir sürü zaman gidecek. <laughs> Şimdi şöyle bir hesaplayayım. 2024 ajandasını 2024 gelmeden yapmam lazım. Yani 8 günüm var. Bu 8 gün içerisinde benim bu videoyu işte çekip editleyip atmam da gerekiyor, değil mi? O zaman ilk önce onu yapmam daha mantıklı. 2023 favorilerimi Ocak ayına da atabilirim yani. Ne olacak? Ne olacak? <laughs> 2023 favorilerimi ocağın mesela ilk haftası sallıyorum atabilirim yani. Bir hafta gitti diye bir şey olmaz. Ama işte benim kafadan öyle olmuyor. Sanki o 2023 videosu o 2023'de atılmalı yani.
Neyse ben o zaman ajanda videosunu çekeyim. Bence daha güzel olur. Hem biraz ajandamda doldururum. Ama daha 8 gün var. <laughs> Ben hiçbir şey yapmayıp Gossip Girl izleyeceğim. Şimdi hazırlanmaya geçtim. Vay, benim karar verme hızı şaka mı? Ben gerçekten gittikçe gelişiyorum bu konuda. Şimdi üstümü değiştirdim. Altımda <laughs> pijamam var. Üstümü sadece değiştirdim. Bir dudağıma bir şey sürüyorum çünkü suratım çok solgun görünüyor. Okay. Okay. Alright. You are the man. Şimdi sizi kapatacağım. <laughs> Gideceğim, ajanda videosu çekeceğim. Bakayım eğer ajanda videosu çok fazla sürmezse belki 2023 favorisi de çekerim. Çok yüksek ihtimal onu çekmeyeceğim çünkü 10 tane video üst üste çekemem yani. İnsan sonuçta <laughs> sıkılırım falan. Neyse bir bakayım ben şimdi bir ajandayla başlayayım. Şöyle şurada benim şu saçlar çok kötü görünüyor ya. Uf, neyse.
Siz o şablonu
Bu yorganlar neden bu kadar ağır? Neden bu kadar ağır? <laughs> Benden ağır. Temiz çarşaf sermenin verdiği o mutluluk. Selam. En son kalın kışlık bir kazaklayken bir anda kısa kolluya geçiş. <laughs> Temizlik yaparken canım çıktı ama bitti. Ama temizlik kokusu o kadar güzel ki. O kadar seviyorum ki bu kokuyu anlatamam. Gerçekten çok güzel. Yemeğimi yedim. Temizliği bitirdim. Nevresimi falan değiştirdim zaten biliyorsunuz. O kısımları çekmiştim. Bütün ev şimdi derli toplu. Gerçekten çok güzel. Bir tek kıyafet dolabım kaldı.